Bizim davetimizi kırmadın. Burfaş Kafe'deyiz. Bursaspor bardaklarımızla şöyle sohbet ederken güzel bir program çekmek istedik.
Ben Mehmet Yiğit, Gaziantep doğumluyum. Futbola Gaziantepspor altyapısında başladım. Sonra süreç Şanlıurfaspor'a kiralık olarak gittim. Orada 2 yıl oynadım. Tekrardan Süper Lig'e döndüm Gaziantepspor'a. Orada da 1 yıl oynadım Süper Lig'de. Serdar abi, Serdar hocamla, Mami ile beraber. Sonrasında şimdiki Gaziantep FK olan Gaziantep Büyükşehir Belediye o zaman. Orada futbola devam etmeye başladım. Tekrar Hatay'a gittim. Hatay'da bir final oynadık. Sonrasında Karşıyaka'ya da oynadık 2 yıl. Arkasında 4 yıl Elazığ serüveni. Sonrasında Osmanlı Spor 3 yıl. Arkasından Bandırma Spor 1 yıl. Tekrardan Urfa'ya dönüş sürecim oldu işte 2 yıl. Evet, yok.
İkinci kez.
İyi'ye gittik. Orada şampiyon olduk Rabbimiz sayesinde. Ondan sonra bir yıl PTT, sonrasında Bursaspor nasip oldu. Bu sene buraya geldik işte. Zaten uzun soluklu hep birincilik oynadım. Takım olarak 3. ligdeyiz ama camia olarak yine Süper Lig'deyiz.
Yani o dönüm noktası ne oldu Mehmet Yiğit'te?
Ya şöyle anlatayım. Şimdi benim büyüdüğüm ortam diyeyim, büyüdüğüm coğrafya diyeyim. Yaşadığım ortam, aile hayatım. Ben çok böyle her halime sonsuzlarca kesinlikle olsun Allah'ım ama çok garibanlıkla büyüyen bir çocuğum. 16 yaşında ilk profesyonel maçımı oynadım. Sonrasında o sürecin arkasında Güneydoğu'da büyüyen bir çocuğum. Ege'ye gittim. Hayat tamamen bambaşka. Ve orada biraz böyle zaten ilk gittiğim sene çok iyi bir performans göstermiştim. Büyük takımlarla adım anılmıştı. Arkasından böyle işte gençliğin getirdiği yanlışlar. Sonrasında Elazığ'a transfer oldum. Ve Elazığ'a gittiğimde kafam dank etti. Çünkü ben futbolcuyum ve benim tek işim çalışma odaklı olmam lazımdı. Çalışmadan hiçbir şey başaramayacağımı anladım orada. Sadece sahada oynayayım, idmanlarımı yapayım. Asla öyle bir aşama kaydedemez. Onu anladım yani. Zaten çalışıyordum ama sadece idman. İdmandan sonra işte ya gezme tozma da demeyeyim de oyunlar, PlayStation şu bu. Ama onlar gerçekten boş vakitlermiş. Sonrasında kendim 12 yıl falan öyle işte her zaman özel bir hocayla çalışırım. Buna ihtiyacım var çünkü ben bedenimle para kazanan bir insanım. Çünkü ben defans oyuncusuyum. Bazen eşim bana söyler. Ben mesela her gün bir saat yürüyüş yapmadan uyumam. Ne kadar idman yaparsam yapayım. Kiloma her zaman kontrol ederim. Yarım kilo, bir kilo aldığım zaman kendimi hemen kısmaya başlarım. Çünkü oynadığım mevkiye ötürü kilo aldığım zaman, çünkü rakip forvet çok çabuk oyuncu olan oyuncular var. İşte kanat oyuncuları aynı keza kilolu hantal bir oyuncu olursam hem futbol ömrüm azalır hem sahadaki performansım azalır. O zaman Bu defa hem kendim oynadığım futboldan zevk almam, hem işte bana verilen görevi layıkıyla yerine getiremem. Onun için çalış dediğim gibi 12 sene boyunca her zaman özel bir hocam vardı.
Bu kadar gerçekten yani tam anlamıyla bir sporcusun futbolculuğun yanında. Yoksa tecrübe mi bunlara ön ayak oldu?
Ya şöyle, zaten zaman geçtikçe tecrübeleniyorsun. Ama demin de söyledim, büyüdüğüm şartlar olduğum yerin kıymetini bilmeyi öğretti bana. Çünkü gerçekten hayat acımasız. Eğer ki elindekinin kıymetini bilmiyorsan ve diyorum ya, döngü var futbolda her zaman. Ben istediğim performansı veremezsem Bursaspor özelinde veya başka takımlarda adam gider benim yerime oyuncu alır. Onun için ben kendime devamlı bakmak zorundayım. Devamlı kendimi yenilemek zorundayım. Devamlı iyi antrene olmak zorundayım. İyi düşünmek zorundayım. Sadece saha içi etken değil, saha dışında da kendimi zinde tutmak zorundayım. Çünkü yaptığımız iş sadece iyi antrene olup devam edebileceğimiz bir iş değil. Beslenmesi, dinlenmesi, düşüncesi, mental olarak çok iyi hazırlanmamız lazım.
Mental olarak da
Şimdi dediğim gibi demin de garibanlıkla büyüyen bir çocuğum. Onun getirdiği bir şey de var. Ben bunu yapmak zorundayım yani. Allah'ın izniyle. Bunu yapmakla kendimi zorunda hissettiğim için işime daha dört elle sarılıyorum. Yarın bir gün günümüz şartlarında özellikle ülkemizin içinde bulunduğu durumlar zaten belli. Kazanmam gerek yani. Elini öper çocuğum var biliyorsun. Rabbim belki başka evlatlar da bana ihsan edecek. Şimdi ben onlara tabii yarın ne getireceğini Allah bilir ama olan bir pozisyonda da değerlendirmek zorundayım. Onun için işime dört elle sarılmak zorundayım. Zaten kulüpte çoğu zaman beraberiz.
Evet.
Bazen gençlerle de konuşuyoruz. Olduğumuz yerin kıymetini bilmek zorundayız. Hele şimdi Bursaspor'dayız. En başta ben kendi nefsime söylüyorum. Buranın kıymetini bilmek zorundayım. Burada elimden gelenin fazlasını vermek zorundayım. Çünkü şartlar şu an gerçekten demin de söyledim, Süper Lig seviyesinde. Hem saha içi hem saha dışı hem işte taraftarlarımız hepsi Süper Lig pozisyonunda. Ben de bunun kıymetini bilmek zorundayım. Ya şöyle işte biraz kendine güvenen bir çocuğum ben. O zaman PAF takım vardı. PAF takımda da 16 yaşındayım, oynuyordum ama. Böyle kafede bir abiyle sohbet ediyoruz. O zaman o da kendi çapında menajerlik yapıyor. Bana dedi ki seni dedi Şanlıurfaspor'a kiralık göndereyim mi? Ben dedim gönder tabii abi dedi. Bak dedi eğer futbolcu olamazsan amatöre dönersin yani. Abi sana ne dedim yani, gidecek ve dönecek benim. Tamam dedi, ben seni göndereyim dedi. Gittim oraya. Şimdi gençliğin getirdiği de bir heyecan var ya. Hoca dedi ki hazır mısın oğlum dedi. Hazırlık maçı varmış. Ne bileyim ben idman yapacağız zannediyorum. Hazırım hocam ben dedim.
Ondan sonra bir baktım yarın hazırlık maçı var. Arka direğim biraz böyle, o zaman tabii küçüğüm, arka direğe yırttı, ağırsın, sancısı hiçbir şey bilmiyoruz tabii. Oyundan çıktım. Ondan sonra hoca ya bunu göndersek mi falan filan diyor. Yarın hoca demiş kalsın mı? Eğer oyuncu bulabilirsek Mehmet'le yollarımızı ayırırız. Tabii bunları sonraki süreçte artık öğreniyorsun ya, öyle o zaman anlatıyor. Samimi olduk tabii hocalarla. O 10 günlük süreçte, ikinci hazırlık maçı olan süreçte yemin ediyorum size çimleri yiyeceğim. Oraya gitmişim. Tek seçeneğim var futbolcu olmak. Allah'ın izniyle. Bir de diyorum ya rısımı da varmış. 10 gün boyunca bildiğin çimleri yiyeceğim yani. 10 gün sonunda yavaş yavaş zaten formumu da yakaladım. 10.000 TL peşinat verdiler bana o zaman. 10.000 TL peşinatı aldım, babama gönderdim. Zaten aile durumundan ötürü. Sonra işte yavaş yavaş oynamaya başladım.
Zaten bir daha da bırakmadın herhalde, değil mi? Hangi takıma gidersen git hep.
Hep devamlı oynadım Allah'a. Ya şöyle, ben aslında üçüncülüğü hiç düşünmüyordum. Zaten Şanlıurfaspor'da sezonu tamamlamıştım. Allah'ım sana sonsuzca şükürler olsun. 30 maç oynadım galiba. Çok ciddi teklifler vardı. Akşam oturuyorum. Bir tane menajer işte benim aradı. Bursaspor'a gider misin dedi. Ben abi ben üçüncülük düşünmüyorum. Diğer başka çalıştığım hocalarım da beni sıkıştırıyor. İlla gel, illa gel. Sonra Bursaspor gelince biz Bandırma'da oynadığımız süreçte de Bursa'ya gelip gidiyorduk. Kızımın da zaten doktoru da buradaydı. <laughs> Eşim kontrolüyle falan Bursa'da geliyordu. Onu da arada ziyarete gidiyoruz. Hanım dedi ki Bursa'ya git dedi. Hiç böyle normalde böyle bazen konuşuruz falan. Bursa'ya git dedi. Hiç düşünmedim. İkinci seçeneği aradım menajer. Tamam abi gidelim dedi. Yarım saatte karar verdik. Akşam Bursaspor'la anlaştığım paradan belki 2 katı para verdi bir kulüp. Uçak bileti almış adam bana. Ya diyorum ki abi ben Bursaspor'la anlaşayım. İstersen bana 100 milyon ver. Olmaz. Bitti o iş. 10 dakikada karar verdim. Zaten sadece bir defa Enes Başkan'la o süreçte konuşma fırsatım olmuştu. Bir şey sordum, o da bana cevap vermişti. Orada benim için bitti. Bursaspor'a geldim. Şimdi Rabbime sonsuzlarca şükürler olsun. İyi ki de gelmişim. Bu camiaya hizmet ediyorum. Sizleri tanımışım. Çok mutluyum yani. Pablo'yu izleme fırsatı yakalayan bir jenerasyon.
Karşılıklı oynamış mı demiş? Evet. Yani mi?
Yok. Bursaspor'la PTT liginde denk geldim. Pablo'yla da ama izleme fırsatı yakalayan bir jenerasyon. Hem saha içinde oynadığı futbol hem de saha içinde gösterdiği beyefendi kişiliği böyle o zaman aklımda kalmıştı. Ama şimdi hoca ayrı bir pozisyon, futbolculuk ayrı bir pozisyon. Bazen insan böyle şey diyor, heykelini bu adamın boşuna dikmemişler. Benim için çok naif bir adam. En önemlisi çok profesyonel bir adam. İşini saygıyla, sevgiyle yapan bir adam. Özellikle Bursaspor'a aşık bir adam. Kendilerine zarar gelir ama o sevdiği armaya asla zarar getirmez.
Defalarca kez playoff final oynadım, şampiyon oldum. Atmosferi yüksek maçlar oynadım. Evimizdeki maçta insanın ayakları heyecandan titrer ya. Bir de mesela tecrübeli oyuncuyuz biz. Onu hissettim yani o enerjiyi, o sinerjiyi. İdmanda bile tekmelikle oynayan bir insanım. Her anım böyle motivasyonla, maça konsantreyle geçen bir, idmana konsantreyle geçen bir oyuncuyum. Maç koptuğu zaman falan 2-0, 3-0 olduğunda bırakıyorum. Tribünleri seyrediyorum. <laughs> Yemin ediyorum bak. Bırakıyorum, taraftarlarımızı seyrediyorum. Bizim için öyle bir zorlanma oluyor ki 15 gün içinde bir Şampiyonlar Ligi atmosferi yaşıyorsunuz. Ve asla saygısı yapmıyorum hiçbir kulübümüze, hiçbir şeye. Ama 15 gün sonunda bir gidiyorsun, seyirci yok, tribün yok, saha zemini içler acısı. Biz kendimizi konsantre etmekte o kadar zorlanıyoruz ki bir an önce diyoruz hemen içerideki maç oynayalım. O kadar yani bize çok güzel bir atmosfer oluşturuyor taraftarlarımız. Hepsinden Allah razı olsun. Ben her zaman söylüyorum. Başta Enes Başkanımıza ve tüm yönetim kurulumuza, sonrasında da işte ekibimize sonsuz teşekkürler. 25 tane insanı bir araya getiriyoruz. İlla ki böyle sorunlar çıkabilir. O süzgeci o kadar iyi çalıştırmışlar ki hem karakteri hem kariyeri hem kişilikleri oturmuş insanları buraya almışlar. O 25 kişiyi bir araya getirmişler. Hem genci hem tecrübelisi, çok güzel bir ortamımız var. Aile ortamımız var. Herkes işinde, herkes birbirine saygılı. Mesela bazen bazı maçlarda bazı arkadaşlarımız görev alıyor. Oynamayan oynayan kadar yoruluyor. Oynayan kadar o oyunu istiyor. Bu çok önemli. Bu başarıyı getiriyor. Gerçekten bunu oluşturmak çok zor. Parayla pulla mesela görüyoruz. Bazı takımlar var mesela. Hem üst ligde hem Süper Lig'de çok böyle paralar da harcıyorlar. Ama o aile ortamını oluşturamadıkları için başarı gelmiyor. Çok güzel bir aile ortamımız var. İnşallah zaten 10 maçımız kaldı. Sezon sonuna kadar bu aile ortamını asla bozmadan. Zaten en başta Enes Başkanımla yönetimimiz, sonrasında Pablo, sonrasında biz büyükler de o aile ortamını asla bozmaya izin vermeyiz kimsenin. Bu aile ortamını şampiyonlukla taçlandırmamız lazım. Enes Başkanımız, taraftarlarımız, camia, şehir bunu fazlasıyla hak ediyor. Biz, siz çalışanlar gerçekten hepinizden Allah razı olsun. Biz bu şehre sonradan geldik ama kendi ailelerimiz sanki buradaymışçasına güzel karşılandı. Ve bu şehre de bir şampiyonluk boynumuzun borcu. Herkes de bunun farkında. Dediğim gibi hem yaşlı hem genci. Onun için çok güzel bir ortamımız var. Sezon sonuna kadar inşallah bunu devam ettiririz. Öncelikle şöyle anlatayım, sonra şöyle cevap vereyim abi. Şimdi ben biraz kaderci bir insanım. İlk hedefim Silivri maçını kazanmak.
Sonra bu sezonu şampiyonlukla taçlandırmak. İlk hedefim Silifke maçında başlayıp Silifke maçını kazanmak. Sonrasında burayı şampiyon yapmak. Allah'ın izniyle zaten Bursaspor'un hedefleri var. Biz de o hedeflere, kaderimizde de varsa Rabbimin izniyle o hedeflere hizmet et. Sonrasında belki seni şaşırtacak ama Türk futbolu şu an çok büyük kan kaybediyor. Futbolu bıraktıktan sonra bazen eşimle de sohbetlerini söylüyorum. Futbolun içinde olmak istemiyoruz. Süreç ilerledikçe hele alt ligler özelinde gerçekten çok büyük kanayan yaralar var. Bu işi neden yapacağız? Futbolun içinde olacaksan ailemi geçindirmek, yani kendi hayatımı idame ettirmek. Şimdi bakıyorsun kazanç anlamında çoğu kulüp batık. Batık yani, bunun gerçek. Demin de söyledim, biz genç oyuncularımıza anlatıyoruz. O zannediyor ki ben işte kulaktan duydum. Hayır, ben onu yaşadım ve o yaşadıklarımı sana aktarmaya çalışıyorum. Onlara bazen söylüyorum, bak buranın kıymetini bilin. En başta ben size anlatırken en başta ben buranın kıymetini bileceğim. Sonra siz de buranın kıymetini bilmek zorundasınız. Çünkü inanın alt taraflar çok kötü. Her yer Bursaspor değil. Futbolun içinde olursam da benim onlara bir şey verebileceğim. Kulübe bir şey katabileceğim. Kulübün yani bana verdiği o ücreti hak edebileceğim bir ortam oluşursa, yoksa Allah'ım sana sonsuzlarca kez şükürler olsun. Rabbimin verdiği nimetler var. Sonrasında futbol dışı planladığım şeyler var. Ama bu değil ki ben hiç futbolun içinde olmayacağım değil. Tabii ki de doğru, düzgün bir oluşum olursa tabii ki de orada ben olmak isterim. Ama hep böyle kurgu yalan dolan üzerine kurulduğu için ben de onun içinde olmak istemiyorum. Hayat felsefem az çok biliyorsun. Bu hayat bitecek ve gerçek bir hayat başlayacak. Şimdi ben gerçek bir hayatım olduğu bir yerde o yalan dolan ortamında kendimi başkaları için kullandırtmam yani. Ama düzgün bir yapılanma olur, düzgün bir yapı olur. Ben de kendimin nasıl bir verebileceksem o şekilde devam etmek isterim. İnanın Bursa özelinde söyleyeyim. Burası bir fabrika. Ciddi söylüyorum bak. Benim 11. kulübüm. Türkiye'nin hemen hemen her bölgesinde de oynadı. Burada bir defa altyapı kültürü var. Yukarıya gelen çocuklar belli bir altyapıdan futbol eğitimini almış. Ama onun yanında en önemli kısım ahlaki yönü çok güzel. Gerçekten o anlamda altyapı hocalarımıza Bursa özelinde çok teşekkür ederim. Yukarıya gelen çocuklar böyle çok efendi. İşinin kıymetini biliyor ama günümüz şartlarında da biraz gençlik çok zor olduğu için çocukların kafası bazen başka noktalara kayabiliyor. Mesela isim ve telaffuz edeceğim. Kerem Matraşlı biliyorsun zaten sen abi, belki taraftardan. Çok yani Allah'ım çocuğa da bazen ona da söyleyeyim nazar değil.
Nazar değmesin değil mi?
İnanın Real Madrid, Manchester City, Avrupa'nın 5 büyük liginde oyunu çok rahat oynayabilecek bir kaleci. Sadece yapacağı zaten dedi, demin de söylediğim gibi çok efendi bir çocuk ve çalışacak. Rabbimin izniyle de nasibinde varsa çok iyi yerlere gelecek. İşte son maç Ahmet Çobanoğlu, Emre, Mustafa Genç. Çok iyi genç oyuncular var. Ve onlar demin de söylediğim gibi buranın kıymetini bilecek. Asla oldum demeyecek. Çalışmaya devam edecekler. Bir çalışacaklarına belki de 10, 20 çalışacaklar ama ilerleyen süreçlerde hem Bursaspor'u hem Bursa şehrini inanın çok başka yerlerde temsil edecekler. Ben onlara söylüyorum zaten. Bursa'da çok üst bir konumdasınız. Demin de söyledim. Belki şu an şey olarak altta olabiliriz ama lig açısından. Ama hayır, burası hep Süper Lig seviyesinde. Hep Allah'ın izniyle tekrar zaten gelecek o seviyeye. Şampiyonluk yarışı içinde olacak. Şampiyonlar Ligi'ne gidecek, Avrupa'ya gidecek. Ve siz burayı çok güzel temsil edeceksiniz. Ve buradan da demin söylediğim gibi belki Real Madrid'e gidecek. Belki Manchester United'a gidecek, Manchester'e gidecek. İnan o seviyede, o kalibrede oyuncular var burada. Anlarsın yani böyle bak. Ama bunlar arabanın işte Ferrari'si yani. Sadece asla böyle oldum demeyecek, çalışacak. Çok güzel yerlere geldi. Çok iyi genç oyuncular var burada. Hep daha da geliyor mesela. Son işte Eray geldi sola.
Yavaş yavaş
Evet, çok. Yani burası bir fabrika. Ama o fabrikada da dediğim gibi hem futbol anlamında çok güzel şeylerle geliyorlar. Hem de beni en çok sevindiren ahlaki yönden çok güzel gençler geliyorlar alttan yukarıya.
Tabii seni biraz yorduk, çok konuşturduk ama çok keyifli geçti gerçekten. Son olarak da camiamıza, taraftarlarımıza bir mesajı var mı Mehmet Yiğit'in?
Öncelikle sezon başından beri bizlere gerçekten nereye gidersek gidelim. Yani Muş'a gittik. 1350 kilometre galiba. Orada Bursaspor zaten göreceğimizi biliyorduk da insanların oraya gelmesi bizi gerçekten bir motive edeceğini 100 motive ediyor. Bizi öyle kamçılıyor ki o insanlar orada bizi desteklerken. Bu takım belki karanlık günleri gördü. Ama en başta dedi, emin de söylediğim gibi Enes Başkanımızın önderliğinde şehrimizin bütün ileri gelen sivil toplum kuruluşlarının, belediye başkanlarımızın, valimizin önderliğinde çok güzel bir ivme yakaladı. Bu ateşi yaktı yani. Ben onların desteğiyle, bütün taraftarlarımızın desteğiyle bu takımın çok çok iyi yerlere geleceğini çok kısa süre içerisinde Allah'ın izniyle öngörüyorum. Hiçbir zaman yılmamışlar. Hiçbir zaman yılmayacağız. Şimdi biz de dahil olduk bu mücadelenin içine. Tekrardan o yarışmacı, Süper Lig'de şampiyonluğu kovalayan, Avrupa'da başarılı olmaya alışmış bir kulüp seviyesi gelecek. Dediğim gibi bu kulüp küllerinden doğdu resmen.
En başta Enes Başkanımızın ve tüm yönetim kurullarının Allah razı olsun. Sonrasında taraftarlarımız demin de söyledim, İç saha maçlarında Şampiyonlar Ligi atmosferi oluşturuyorlar. Gerçekten öyle. Onlardan hepsinden Allah bin kez razı olsun. Sezon sonunda biz de onlara şampiyonluk kupasını getirerek bir hediye vermiş oluruz inşallah.
Çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Mehmet Yiğit çok